Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun mu dedinizin yepyeni bir G T A beş bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün G T A beşin bölüm dördünü çekiyoruz. Dün aslında çektim bu videoyu, çekecektim. Ama bir sıkıntı verdi Mirillis. Oyundan attı falan, deli oldum, ben de çekmedim arkadaşlar. Bir gün video gelmedi, o da hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir şu an Bandicam'le çekiyorum ama ilk videoyu biliyorum nasıl olduğunu. Korkuyorum o yüzden. Neyse biz dayı Michael dayıyla beraber aldık arabamızı, gideceğiz. Şimdi şuradan girelim. Gelelim şuraya. En son şu göreve girmemeye çalıştıydık, girdik. Yapacak bir şey yok. Ama kayıt olmamış, iyi güzel. Hadi bakalım hasta parçası. Halledeceğiz bu işi ya. Güzel bir göreve giriyoruz. Selamünaleyküm.
Boys like. But you know what?
<laughs> Kaptır kaptırma.
It's getting to be ridiculous. I have no idea why you go.
Saklan lan saklan.
Of course I go. I'm a woman. <laughs> Ain't that the truth? But girl, I done done all that I can do.
Michael oradan kesiyor bunları ya.
But you know how boys are. Wait a minute.
<laughs>
Girl. Whew, hey, how much further?
Daha ne kadar var diye.
Five yards yet.
<laughs> Ya bu teyzesi de evde göt büyüte büyüte al işte böyle oluyor yani.
I know, I'm just
Görüyorsunuz kızlar izlemiyordur beni biliyorum ama kızlar eğer izliyorsanız evde yata yata böyle oluyorsunuz.
spirit walking, exercises body and we are women.
Onu söyleyeyim yani.
We are We are women. Hear our pain. We are women. Hear our shout.
Biz kadınız, acımızı duyun, biz özgürüz. Biz kadınız, biz özgürüz. Falan.
F, is that your auntie?
<laughs> Şerefsiz sama.
Thank God I missed her crazy ass. She spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to...
Hey, hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got... I mean, she cool as a motherfucker, man.
Ulan sen var ya Lamar, ne puşlu adam ne şerefsiz adamsın ya.
Come on. I'm with. We gotta go pick up some shit from around the corner, man.
Buronun kankanın niganın gidiyorsun teyzesine yapışıyorsun.
We can walk and talk at the same time, my nigga.
Ne şerefsiz pezevenk adamsın ya.
Fuck we can't drive. Around the block with Chop?
Ya yürü hadi ya.
Need to walk with your fat ass.
Üf, ağzına edeceğim ya.
Yeah, okay, you tall lanky son of a bitch.
Adamı deli ediyorsun Lamar ya. Evimize girip oturamadık bir arkadaş ya. Teyze oradan başımıza uşuşur.
Come on, homie. We ain't got all day. Let's go.
For sure, but what you got up?
Ya yürüyoruz ya. Valla tam olarak ne öğreneceğiz bir söyle, açıkla bana.
Fool, that Clown D, that O G fool from Ballers.
Adam mı kaçıracağız?
Told you, no more gang-banging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper.
<laughs> beş lirayı nereden mi aldım?
You gonna make some paper, low. And ain't nobody out here gangbanging.
<laughs>
It just look like that.
Ya bir yürü git yani.
You gotta know the difference, man.
Valla arkadaşlar bugün biraz havamda değilim galiba.
Man, great.
O kadar çok konuşamayacağım.
She wanted me dead anyway, so she can get the fucking out.
Ama konuşabildiğimiz kadar konuşmaya çalışacağım. Hayırlısı olsun bakalım. Hadi bir biniyorum birader. Biniyorum, hiç sıkıntı yok. Hadi gidelim, hadi hadi. Atlayın. Atlayın bakalım aslan parçası. Hadi bakalım. Köpek bin. Çap.
Get in the van, Chop.
Çap.
Get in the van.
Ben bu çap çok severim ya. Çap çok iyidir.
Good dog.
Hadi bin aslan parçası. Hadi hadi oğlum ya. Lamar ya. Adam yakalayacağız diyorsun. Uyuz uyuz gidiyorsun ya.
We going up Vinewood Boulevard.
Tamam gidelim bile.
Vinewood bulvarına. Vinewood. Yakalayayım Allah seni.
Hey, I like your dog, homie.
Selamünaleyküm.
Me and Chop got a lot in common. Your annoying ass.
Selamünaleyküm, dur.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
Yollar da boşla iyi.
Look what I set up.
Çok iyi çok. Yollar boş olması güzel yani.
Man, fuck this, man.
Ben size boş oldum rahat gidebiliyorum ya.
You seen Tanisha? She straight.
It's me and you that ain't straight, though, homie.
Hiç kimse sıkıştırmıyor etmiyor yani.
Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude.
Anlıyorsunuz. Yalnız ben saate bak bakmayı unuttum.
Real serious dude, man.
Videoya başlarken.
This motherfucker knows.
Az veya yüksek olabilir video.
I know he'll be a good hookup for me.
Tam bilmiyorum.
We don't need no hookup, fool.
Yani şöyle ama tahmin edeyim
I know these streets.
You know these streets.
şöyle bir yirmi iki geçe falan başladıysam böyle elli geçeler civarında bitireceğim yani.
Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing. Boosting gas tankers, homie? Come on, man.
E, tamam tamam ben hallederim o siz iş.
You trying to be some fucking commodity trader or something?
Siz videonuzu izleyin.
Fool, that shit went up, man.
<laughs> Allah ya vallahi araba iyi sürüyorum ama ha bugün bu ana ana bugün formumdayım
Look, homie, I don't mind gangsters, you feel me? But I just want to cause something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about.
And I know this much, the motherfucking O Gs ain't even giving a fuck about us, though.
diyecektim ya. Tam da bugün formumdayım diyecektim. Allah belanı versin ya Franklin ya.
Fuck the O Gs then. You know what I'm saying?
Bir arabayı süremiyorsun ya.
This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Koca kamyoneti süremiyorsun ya.
Wait, hold on. Listen to your boy one time.
Kamyonet spor araba yarış arabası değil ki ya.
Listen to your boy. You want some paper, my nigga? This is what it's about.
Kamyonet sürüyorsun alt üstü ya.
Check it out. I'm talking about forty thousand.
Lamar yazıyor la. Plakada Lamar yazıyor hacı. Bak hele.
No problem. Cash in hand, two days time, no killing, nothing.
Lamar G. Bunun soyadı ne ki? Lamar G. G yani G.
No, just starting another beef with the fucking ballers, nigga.
Ne oluyor G? Selamun aleyküm.
That's class A felony bullshit.
Selamun aleyküm.
We gonna keep our disguise on.
<laughs>
Ain't nobody gotta know it was us.
Tamam birader. Tamam hadi kapat çeneni, geldik la, yol boyunca konuştu.
Yeah, whatever. We'll see about that.
He down this alley up here.
Dur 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 valla.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Laita's cousin?
Sen şu güldüğün kuzeni evet falan filan.
Yeah.
Short with it? I was just saying I was trying to holler at
And you ain't hollering at nothing over here.
Sala sala sala.
you. Like, O G.
Giy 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 hemen. Aha.
O G, so what?
Giydiler bu şeyi.
So the fuck what, niggas?
Buna ne denir ki le?
We ain't O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack?
Selamünaleyküm.
Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing the C G.
Ne diyorsun lan sen?
Ain't nobody sharing nothing.
Oğlum biz Grove Street'i Carl Johnson'ın C J'in
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you,
Man, fuck y'all.
torunlarıyız lan.
Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia, mask wearing motherfuckers?
Sen kimsin oğlum? Bizim babamız olan. Sen biliyor musun o adam?
Oh, so what's up now, nigga?
Her tarafta mafyaya dize getirmiştir.
You snitching or something?
Shit.
Bitch ass nigga.
Fuck you, nigga.
Gangsterları dize getirmiştir.
I'm out of here.
Yani sen C J çok büyük adamdır ya. Vallahi C J'yi buradan rahmetle anıyorum. Ölmemiştir inşallah.
We got a boat.
<laughs> Bilmiyorum ama rahmetle anıyorum. Çok severdim ya. C J aslan parçası ya. Bas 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 gidiyoruz.
We on a bike, man.
Bas bas bas.
We ain't gonna catch it.
On gangster, we got this.
Gangster'la hallederiz diyor.
Hold on, Chop.
Çap sıktı aslanım gidiyoruz.
What the fuck you say something for? We could have creeped up on this nigga.
Aynen bence de gidici ele geçirebilirdik.
You see yourself, Frank?
Saçma sapan iş yapıyorum. Bakayım nerede?
It's a big black motherfucker, nigga.
Aha orada gidiyor.
Your creeping days is over.
Bak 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 bak. Hop şuradan sağa gir. Sen kimin nereye gidiyorsun lan?
Do that weird, like,
Hayır. Hop şuradan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kovalamacanın peşindeyiz, görmüyor musun?
funky shit you do.
Önüme kırıveriyorsun ya.
I don't know what you contributed. We might have to rethink this sixty forty split.
İşsiz herif. Öyle dönülmez birader, böyle dönülür.
Götündeyim ha. Dikkat et. Her an gömerim. Her an gömebilirim. Hiç belli olmaz işim sağım solum benim. Şuradan hemen sol ittik miydi? Hop.
Get this nigga to you, and he just good.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar bugünlerde aklıma çok takıldı bu. O ama bu sefer mükemmel sürüyorum ha. Allah bismillah.
Shit.
Aha iyi gömdük ha.
Fucked up.
İn lan in lan in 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 in.
Go get that fool.
Hadi aslan parçası hadi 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 hadi.
Kicked up.
Yakala hadi. Koş oğlum.
Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get
Git götünü sür oğlum. Hadi oğlum. Koş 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 koş. Motor alsam ben yakalarım lan onu. Motorda daha bir şey yok. Koşuyoruz birader. Paso koşarız biz. Dayı dur. Dur sakin ol.
What a big badass baller got to run for?
Tamam bekle geldim oğlum sen hiç merak etme ya. Bekle bekle. Az, az sonra ağzını edeceğim senin hiç merak etme. Hop ya şurada şöyle atlayıver. Heh böyle daha iyi. İki saat şey yapıyorsun ya. Selamünaleyküm.
I thought you was original.
Selamünaleyküm. Tamam gel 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 gidiyor gidiyor koş koş aslan parçası. Çap koş aslanım.
You get this motherfucker, we make you farm gangsters, Chop.
Deli olanım benim ya.
How about that?
Ya hadi çap. Allah Allah ben senden hızlı koşuyorum yemin ediyorum ya.
At least I'm getting a workout.
Selamünaleyküm. <laughs> Arkadaş bu da aklıma takılmış bugün söyleyip duruyorum ya. Okulda da hep böyleydim. Paso söyledim. Vay bak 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 dankere falan tutunuyor. Vallahi dankere tutunma. Silah var elimde sıktım mıydı? Çapı takip edeyim. Yok ya çapa geçmeyeceğim. İstemiyorum. İstemiyorum ya çapa geçmeyeceğim.
Sniff him out, Chop, Chop.
Çok yavaş oluyor o zaman.
Beat me to him.
Hadi çap çap hadi oğlum hadi oğlum çap. Hadi aslan parçası ha bunları açayım.
You smell something in the train?
Ya çok uyuz açıyor bu da bunlar ya. Vallahi sevmiyorum.
Give it up.
Give it up. Hep bir Franklin sen de bir şey yaparken hep bir şey kullanıyorsun yani bir şey diyorsun.
Shit in here.
Sus. Konuşma oğlum. Sessizce aç. Ve aç abi.
Stop running, dog.
Bak diye açamadım. <laughs> Yine bir şey dedi yani.
Come on. Where you at?
Yok aslan parçası burada.
There you go.
Yok hacım bir bak ya çap. Hacı bir bak şuralara bir kokla bir şey yap ya. Nerede oğlum?
Hey, Chop. That smell like a
Balla kokusu alıyorum. Balla. Balla balla. Bali gibi. <laughs> Bali kokusu alıyorsan balla oradadır demek.
Come on, boy.
Hadi oğlum ya. Hadi yavrum. Delirtti adam ya. Silahı da çıkartayım şöyle. Hop. Kafana sıkayım mı? Çap. Hadi oğlum hadi buluver lan senin bekleyeceğiz ya. Ha buldun mu?
Hey, where you going, boy?
Nereye gidiyorsun yavrum? <laughs> Çap ne yapıyorsun çap?
No, man. That ain't what we after.
Vallahi çap.
Çap yapma etme çap çap etme çap yapma. <laughs> Allah belanı versin çap.
Shit, Chop. Man, that's a dude, dog.
O köpek erkek çap bari kız yapaydın ya oğlum ya git ya çık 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 la.
You a nasty ass how big he is. This ain't time for humping, Chop.
Çık sırası değil şimdi ya.
Come on, man.
Manyak mısın çap ya gidiyorsun erkeği tövbe o da meyilli gibi direkt açıyordu ya.
Come on, you little motherfucker. You need boot camp or some shit. Go, boy, where the O G at?
<laughs> Mal ya bu gay ya git çap ya çap vallahi delirttin adamı ha.
You got a whip on him, Chop?
Şşş. Ne yapan lan? Burada mısın? Aha buldum vallahi. Ne yapan?
You scared of dogs, nigga?
Çap. Koş bakalım çap.
Oh, shit!
Fuck you and your stupid dog.
Don't hump him.
Hadi hadi koy bakayım nasıl koyuyorsun göreyim.
Got his ass, Chop.
Koy.
Get his ass.
Isır oğlum kıçını. Isır kıçını.
Shit! Fuck this, you son of a bitch!
Aferin benim aslanıma ya.
That bitch just fucking bit me, man!
Tabi ısırır. Oh iyi ısırmış hem de.
Hey, man, get over here. Oh, shit! What the fuck?
Hacı al bakalım.
Man, I ain't got no beef with the C G S.
C G F kimle?
Hey, we doing our own thing.
What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk!
<laughs> Kafa, Lamar da kafa
Hey, Lamar Davis, that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up.
çıkartmış orada.
Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
Gözlerini niye kapatıyor la şey?
Fucking idiot.
Shit, I said I had no beef,
Come on.
Ha yüzünü mü kapatıyor?
man.
Görmesin diye.
Hey, man, what the
What?
Hop ne oldu?
fucking dog away from me?
Şimdi bu gidene kadar Yusuf Yusuf çekerle. Oturamaz da. Ha, otur, oturuyor mu? Oturdu.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
<laughs>
We gonna stash this dude at my spot.
ee, Lamar'ın evinde saklayacağımışız. Zii. Niye biz bu adamla alıp veremediğimizde ben tam anlamadım ki. Anlatma bakayım bir ya.
You going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Well, shut up, man. You ain't recognize me.
Vallahi ya.
I knew it was you before you took that flag off.
Saçma sapan konuşma ya. Dur acı dur.
Here.
Kardeşim görmüyor musun?
You always been dumb, Lamar.
Geçiyorum ya. Kırmızı da geçiyor ya.
I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our four stacks.
Ya Rabbim ya Resulallah ya.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on your case before you even move, nigga.
Hadi oğlum ya bu araba hakikaten uyuz ya. Şunu da kapat ya.
Be quiet. I gotta make a call.
Tamam radyoyu kapattım tam arıyorum valla. Adamsın Lamar. Ya da ben adamım bilmiyorum.
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
Geri zekalı.
They gonna trace this shit in a second.
We want forty thousand. Is pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Tam kırk bin dolar istiyoruz.
What the fuck you done done? You just gave them our location.
<laughs> Malsın oğlum ya.
Now we gotta let this motherfucker out of here.
Lamar senin vereceğin yani fidye istemeyi bile bilmiyorsun Lamar. Nere oğlum? Şuraya mı? D'nin çık.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Geri zekalı.
Fuck y'all.
Ha.
I'll be seeing y'all soon.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog.
Ya oğlum dur.
You owe me a
Hey, look out,
Telefonda attık yazık alaydık ya.
This some bullshit. Take me down the cut.
Ya saçmalama oğlum gidiyoruz işte dur ya ev, ev, evine bırakacağız ya. Ha, reaksiyon merkezine bırakacakmış. Evine bırakacağız.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
Reaksiyon merkezi ne ya?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That oh.
<laughs> O güzel telefondu.
All right, motherfucker.
You motherfucker.
<laughs> You motherfucker.
Be on you now. The cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it.
Aynen polisler falan hepsi peşinde valla.
I'm a motherfucking gangster. You know how I do.
I'm gangster.
I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Vallahi bak aman doğru diyor. Neyse bak. Arabadan bir kurtulalım birader. Hadi tamam, evet kaydet. Güzel. Görevi tamamladık. Evet iyi tamam. Hoş. Bir araba bir ya. Bırak şunu ya. Bakayım şurada. Güzel araba var mı le? Böyle az şekil arabayla gezecek. Boktan boktan arabalarla geziyoruz. Geç bak. Oo. Yok o, o da kötü. Ama olsun. Üstü açık. Aa! İn lan. Üstünü kapatabiliyor mu bunun? Dur şimdi bu saldırmaya falan kalkar mı, bununla uğraşamam. İn lan aşağı. Araba güzel yalnız ha.
Open your damn eyes.
Kapatabiliyor musun? Ç- Çalma lan. Neyse tamam hadi gidelim. İyi yine de iyi. Fena bir araba bulmamış değiliz. Yani Michael'ı, şimdi Michael dayının oraya gidelim. He hayırdır lan, ne yapalım Michael diyelim bir ya. Bir selam verelim ya. Yürü bakalım. Hop. Buradan böyle. Arkadaşlar Bandicam rahat oluyor ya. Gerçekten şundan bahsedeyim. Bandicam'le video çektiğim zaman işte boyutu gerçekten düşük oluyor. Kalite farkı da o kadar çok olmuyor ama tabii ki düşük oluyor. Ama işte ben şu birinci bölüme baktım G T A beşin. Orada arada bir donmalar olmuş. Ee, onu gerçek video kaydıyla baktım Bandicam'in. Öyle bir şey yok. O şey e, render alakalı bir sorun olmuş orada. Niye oldu hiç bilgim yok. Ama olsun bakalım. Şimdi yaparsa yine bir çözüm bulacağız artık ya, hayırlısı. Bandicam aman Mirillis abi yirmi üç gigabayt şey yapıyor video. Şimdi onu gidiyorsun render'a koyuyorsun. Render'da bir buçuk gigabayt çıkıyor. Ben onu sekiz saat videoyu koymaya uğraşıyorum. Sa- saat beşte koyuyorum, birde mi ne yükleniyor. Aynen öyle. İşte o yüzden bir günü tamamlayamadım çarşamba günü. Yani perşembe günü olmuş oldu o video. Çarşamba günü video gelmedi. Aynı öyle olmuş oldu. Saat birde yüklendi. Bu kiminle? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Oo. İşler karışık vallahi. Michael köpürüyor orada, köpürüyor.
You! Stop him!
What's up, man?
Durdur şunu diye.
Michael, calm down.
Michael sakin ol.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
Vay çok çok.
It wasn't like that.
Oo.
You in? Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Tabii ki geliyorum oğlum.
Just don't kill him!
Ya sen de aman da ne yollu karısın ya. Ama bacaklar süt gibi ha. Aha Michael oldum. Gel lan buraya. Bas la bas. Gel oğlum sen bunu nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun? Hayırdır sen? Sana hayırdır birader.
What happened?
<laughs> Hayırdır birader? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Bekle bakayım ya, bir konuşalım gel ya.
Oh,
Gel bir yere oturalım konuşalım şöyle adama. Bu Bobcat mi le?
You know, back in the hood,
He? Ben Bobcat'i çok severdim. Bu araba da çok güzel. Yani çok hoşuma giden bir araba. Neyse. Oğlum sen bir bekle ya. Dur aslan koçunum. Hop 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 yavaş oğlum yavaş ya. Sıçtın arabanın ağzına ya. Bismillah Allahu Ekber. Biri falan çıkar. Aha aha. Aha sikeyim. Puş herif. Puş gitti lan. Adamı kaybettik ya. Tamam buluruz. İyi tamam buluruz. Ya abi. Çıktı. Yürü git. Pezevenk herif. Avrat mıydı bilmiyorum ama olsun. Gebersin ya. Ne bu arkadaş? Önüme kırıp kırıp duruyorsunuz ya. Gidin başka bir yerde kırın. Ah polisin ağzına. Ben, ben bu polisi nasıl atlatırım gençler biliyorsunuz mu? Yalnız şu araba güzelmiş ha. Dayı araban güzelmiş. Oo şeyin oyun müziği şu an çok güzel. De bu polisten nasıl kurtulacağız ya? Abi bir de başımıza polis aldık ya. Aa ne? Geri git. <laughs> Aynen böyle kurtulacağız hacı. Ya. Ya. Bulamam birader be. İstediğin aha. İki taraftan geliyorlar. Geliyorlar. O yaya çıktı. Kıstırmasınlar da ne bok yerseler yesinler. Hacı. Şu gitsin fıyacıya. Tamamdır. Fıy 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 fıy. Şuradan gir hemen. Yalnız böyle kaçış operasyonu görülmedi ya. Böyle kaçış, ah tamamdır. Hele böyle kaçış operasyonu görülmedi. Amma ne döndüm le. Amma fena fi fena fistan bir şey döndüm yani. Fena fistan neyse öyle döndüm işte. Neyse çok konuşmayak ya. Yeter ya. Allah ya. Şuradan hop acı bir dakika acı sakin ol ya. Abi müzikler çok güzel oyunun ya. Bayılıyorum ya. Allah bilir versin. Köpeğe bak. Bak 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 ne yapacağım köpeğine. <laughs> Öldürdüm. Avradı da öldürdüm ya. Keşke avrat ölmeseydi de. Şöyle acı çekişini öldürsün görseydik. <laughs> Köpeği öldürdüm. Bak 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 orada duruyor. Bak bak bak. Götü başı açık mı le? Aynen öyle. Ee, göstereceğim ben sana yanlışı. Bekle bekle. Dur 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 sen bekle şimdi. Bak ne olacak, olacakları gör. Aynen bir vinç var. Oo.
Prick pulled my marriage.
Man, you really gonna do this fucking
Doğru diyor valla Michael, sen adam adamın dibisin ya.
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud.
İşini biliyor. Bak şunun dona bak, Allah'ını seversen ya.
Yeah, well, a lot of freaking sessions, bud. I think you were working on more than just her backhand.
Donuna bir bakar mısın ya?
Mandy's backhand has come a long way, bro.
Ters atış ucu.
Sometimes it's gotta get worse to get better.
<laughs>
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Bud, your negative energy is seriously bringing me down.
Ya sus, sus konuşma.
Oh, I hope it is, bud.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me?
Vallahi ya Michael, yapılacak iş değil bu.
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. My bad. Seriously.
How fucking magnanimous!
Ağzına edeceğim oğlum var ya.
Man, please all give my applause.
Öyle ağzına edeceğim. Bak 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 ne oluyor şimdi görsen sen gör.
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit.
Bak bak sen nasıl oluyor bir gör şimdi.
You got the wrong
Ha Franklin aslan parçası gel aslan. Bindin mi sen önce? Ha iyi.
Here we go!
Bak şimdi nasıl söküyorum evinin direğini de.
Let's see what happens. You are properly fired.
Bak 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 nasıl gidiyor ev. Nasıl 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 gidiyor görüyor musun?
Oh, shit. You see this shit, dog?
Tabii ki ayıp ediyor aslan parçası, görmez miyim?
Come on, man.
Hop o bina gidiyor birader. Böyle sökerler adamın evini buradan.
Yeah, homie ain't grubbing outside tonight, dog. Push the pedal, homie. Oh, fuck.
Hoppa. İşte ev böyle sökülür birader. Ya ev sökmek isterseniz Michael Franklin ev sökücüler hattı her zaman hizmetinizde yedi yirmi dört. <laughs> Ev sökmede birebir.
Yeah! Come on!
Fuck, man, fuck.
Tabii ki. Gömülü olan evi bile söker götürürüz, hiç fark etmez.
Oh, we did it! Fuck his ass!
Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
Aynen ya.
Yeah, we were trying to teach him a fucking lesson.
Sadece bu muydu? Aa, araba da yenilendi.
Now that's a bitch ass lesson, man.
Oh yeah. <laughs> Araba bu oyunda kırıldı mı sevmiyorum ya.
Maybe it'll do good on the court, not on my wife.
Araba da çok güzel.
Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker.
Kırıldı.
Hey, it's a service to the fucking community.
Cızdırdık ya, cızdırdık bile. Allah belanı ya, yanlış gidiyor. Oba, işte budur ya. İşte budur.
Mister DeSanta, what the hell?
Pozitif enerji.
That's not my house.
Oo, benim evim değildi falan diyor.
Bullshit. Oh, bro, I couldn't afford a place like that.
Hayırdır lan, ne oluyor lan?
I'm a tennis coach.
Şerefsiz.
I hit balls for a living.
Önceden desene.
I was just hiding there.
Give me a phone! You! You're a dead one!
Ne diyorsun oğlum sen? Sen kimsin avrat?
Green light!
Vur emri.
Martin Madrazo, give you green light!
Martin Madrazo senin için vur emri verdi.
Oh, I'm scared, lady.
Gel gel. Çok korktum hanımefendi diye.
Just fucking terrified.
<laughs> Oğlum vuruyorlar lan yalnız. Hemen Franklin'e geçelim, ateş edelim. Ne yapayım hacı ben bunlara böyle?
Yeah, we got some hands on us, homie.
Peşimize takıldılar.
Oh, that was quick.
Kanka.
All right, help me deal with this.
Aynen aynen ortam.
I'll try, man. Try.
Dra. Franklin'e geçemiyor mu? Gel lan. Gel lan.
Ice that motherfucker.
Aha geçiyor. Hop gel lan.
Hey, let's go.
Hadi oğlum Franklin sıkamıyor musun sen ya?
Let's leave him behind.
Can you see him?
Hadi oğlum gelin.
Are they still back there?
We got a hook, man. Go.
Hadi oğlum vuramadık ya bir türlü. Yaklaştır, yaklaş.
They managed to lose him?
Aha vurdum. Kelle paça ettim hem de adamını.
Push the pedal, man. We gotta move.
Aha sağdakini vurdu, soldakini vurdum.
I got one.
Sürücüyü vuramadım ya. Aha onu da ooo. <coughs> Çok şekil vurdum. Aa, o geri zekalı da ona çarptı. Gel aslan parçası gel. Gel yavrum gel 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 gel.
Hey, let's go. Let's leave them behind.
How much distance you got between us?
Hadi oğlum.
Shoot that gun, kid.
Aha bunu da vurdum.
That's what it's
Nasıl vurdum ama hadi Michael'a geçek.
for.
Hey, the essays is good.
Oba işte böyle vurulur ya.
Let's go back.
Franklin aslan parçası, seni çok seviyorum ya.
Ah, shit.
Çok iyisin.
You did good. I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Uh, I guess.
Hey, don't get defensive. Go to a shooting range. Work on your aim. You'll do fine.
Eyvallah eyvallah sağ ol.
Fuck, man.
Oğlum o kadar adam değiştim ya kaç metreden
Shit, you good?
Fine as wine.
tapancayla.
Not. You okay?
Sen ne diyorsun?
I mean, you did good, kid.
Turp gibiyim diyor.
Man, I'm cool, man. I mean, you, mentally.
Mentally. Oh, man, I'm fucking excellent.
Zihnen. Aynen aynen.
My heart ain't pumped like that in years.
Nasılsın zihnen?
Oh, yes!
Eski günler aklına geldi aslan parçasının ya.
Man, you sound kind of manic.
O yüzden böyle.
You just been greenlit by the Mexican underworld ambassador to Los Santos.
Öf.
Trust me, we handled it. We ever get Martin Madrazo,
Mideyi bozmuşuz ya bugün. Vallahi. Ağzıma ağzı acı acı gelip duruyor bak.
Martin Madrazo is.
Az önce geldi çok pis.
I've no worse.
Çok kötü.
We just handled a few low-level crime.
Ne bunu niye anlattım hiç bilmiyorum ama.
You sit on it, you see what happens.
Neyse geldik. Geldik ya.
Kid, there's no use guessing.
Oh geldik.
Hey, thanks for the help out there today, kid.
<laughs> Çok şükür.
I had no idea it was gonna get that hot.
Önemli değil adamım. Selamünaleyküm adamım.
Pulling houses off the hillside.
All that shit.
<laughs> Arkadaşlar ee, videoyu yanlışlıkla elimdeydi, kapattım.
What the hell's
Shit, I think we're about to find out.
<laughs> Aha geldiler. Vallahi geldiler birader. Birader.
You know who I am?
Abba.
Do you know who I am?
Biliyorum lan.
Do you?
No.
Do you?
Biliyorum.
I think so.
Good.
I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
Ben Franklin Hacı. <laughs> Ehliyet soruyor. Al.
Now,
Niye aldın lan onu?
maybe help Mister DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Martin Madrazo.
Now, maybe give him a little of a background.
Tamam aydınlatalım. Hacı kim bu?
Man, Mister Madrazo, it, Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Öldü.
Smart kid. Now, Michael, got a question for you.
Oo.
What did you pull an architecturally significant modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
<laughs> Canım istedi birader. Var mı diyeceğim?
I thought the owner was banging my wife.
Canım istedi.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I don't know, I wasn't thinking straight.
Mm, clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing the rebuild uh, will be somewhere in the two point five million range.
Tamam oğlum ya, olmuş bitmiş olay. Neyin davasını yapıyoruz ki?
Of course.
<laughs>
Great.
That's nice.
Come on, man.
Come on man.
You all right?
İyi iyi ya, Türk gibi bir şey yok.
Never better.
Aynen öyle.
So what now?
Bu adam aksiyon adamı ya.
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
<laughs>
Fuck. Oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs.
Vallahi borç içinde ya.
Look, I only know one way to make money.
Banka soymak.
I'm gonna have to give an old friend a call.
Kimi? Ha şeyi.
Lester.
Lester. Lester.
I think he's in town somewhere.
Lester.
I'm gonna have to track him down. Just give me a little more time, all right?
Tamam birader, ararız buluruz ya. Oldu, hadi kendine iyi bak.
All right, dog.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak aslan parçası. Görevi tamamladık. Hayırlı olsun.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Aynen, Lester Crest numarası.
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
You're awful cagey.
<laughs>
<coughs> Even for a dead man, Michael.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend.
Tamam birader, geleyim.
I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait.
Tamam geliriz geliriz.
Hey, how do you... Hello?
O bilir ya adam, hacker ya. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirmeyi düşünüyorum. Düşünmüyorum, bitireceğim. <laughs> Ee, İnşallah render'da veya öyle bir sıkıntı olmaz. İnşallah videomu doğru düzgün bir şekilde koyabilirim. Bunu umut ediyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni desteklemek isterseniz abone ol butonuna basıp ee, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız ve Facebook grubumuza katılmak isterseniz aşağıda açıklama kısmında, kısmında linkini vereceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.